Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Akbaba. Daha önce videolarımı izleyip podcastlerimi dinleyenlere ve yorum yapanlara teşekkür ederim. İnşallah devamını getireceğimi de söylemiştim bunların. Bu ikinci videom olacak. Videonun konusu dün TEI tesislerinde gerçekleştirilen TS1400 motorunun teslim töreninde yaşanan olaylar ve TS1400 töreni olacak. Sadece bu motor için test altyapıları yapıldı, test merkezleri açıldı. Ayrıca katmanlı imalat teknolojisiyle farklı parçalar ilk defa bu motor için üretildi. TS1400 motoru TUSAŞ'ın ürettiği Gökbey helikopterine entegre edilecek. Gökbey helikopteri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hafif genel maksat helikopter ihtiyacını karşılamak, envanterdeki UH-1 helikopterlerinin yerini alması ve sivil alana hizmet vermesi için TUSAŞ tarafından tasarlandı, üretiliyor. İlk etapta testleri yabancı menşeli bir motorla yapılıyor. TS1400 motorunun teslimatıyla da Gökbey helikopteri yerli motorla testlerine devam edecek. Seri üretiminde yerli motorla geçmesi hedefleniyor. Gökbey'in farklı modelleri olacak. Ambulans, sivil kullanım, polis helikopteri, UH-1'lerin yerini alacak şekilde TSK'ya da teslim edilecek. Dünkü törende yaşanan olaylara gelirsek, dünkü törende bayağı törenle ilgili şu an spekülasyon dönüyor. Motor çalıştı mı, çalışmadı mı? TS1400 motoru çekirdeği zaten 2017 yılında çalıştırılan bir motor. Bu motor üzerine yıllardır çalışılıyor. Çalışması ya da motorun verimliliği kısmında hiçbir sıkıntı yok. Hatta motor muadili olan diğer motorlara göre daha güçlü bir motor. Dünkü törende yaşanan olayların iç yüzü şu şekilde. Benim tabii kendi kaynaklarımdan öğrendiğim kadarıyla size aktaracağım. Eksik ve yanlış olabilir. Çünkü hani o an orada değildim ve pek çok farklı kişiden farklı şekilde olayı duydum ya da farklı şekilde söyleniyor kamuoyunda da. Benim öğrendiğim Bremse'den kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı ilk etapta motoru bir çalıştıramıyorlar. Ama bu motorla değil, Bremse ile alakalı. Bu sırada canlı yayın ekibi Cumhurbaşkanı fazla beklemesin diye araya eski görüntüleri veriyor. Sonrasında Bremse ekibinden birinin bilgilendirme amaçlı motor çalışmıyor demesini, sesini yanlışlıkla canlı yayına veriyorlar. Bu sesin canlı yayına verilmemesi gerekiyordu. Sonrasında motor çalıştırılıyor. TEI Genel Müdürü Mahmut Aksu Hoca da mikrofonu eline alıp motorun çalıştığını söyleyip yayın ekibine kızıyor. Bu sırada Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da müdahale ediyor. Hocanın biraz sinirlendiğini görünce. Hocanın burada komplo vesaire demesinin de şöyle bir alt metni var. Kamuoyunda pek bilinmiyor. 2018 yılında TEİ'de gerçekleştirilen ve Sanayi Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın katıldığı başka bir törende de motor çalıştırma sırasında içeriden birinin motora yaptığı müdahaleyle sabote edildi ve o motor çalıştırılmadı. Sonrasında yapılan araştırmayla motorun sabote edildiği öğrenildi. Yani Mahmut Akşit Hoca'da böyle bir bilinçaltı var. Mahmut Hoca'ya bu konuda kızanlara, eleştirenlere de hani hocanın bu bilinçaltını bilmeden yorum yaptıkları için biraz dikkatli olmaya davet ediyorum. Kendisi zaten Mahmut Akşit zaten tanıyan, eden herkes bilir. Kendisi bu konuda bayağı liyakatli, ehil bir insandır. TEİ'nin başına geldiğinden beri yaptığı motorlar ortada. PD-170, PD-155, PD-170, PD-222, en son bir füze için jet motoru, Kargı'nın motoru ve TS-1400 motoru hepsi Mahmut Hoca döneminde TEİ'de hayata geçirildi, üretildi. Daha da farklı motor çözümleri de gelecek. Mesela Mahmut Hoca son yaptığı açıklamalarda söylemişti. Deniz sistemleri için de motor üretecek. Ayrıca irili ufaklı farklı boyutlarda tekneler ve gemiler için de motor çözümleri mevcut TEİ'nin. Yakın gelecekte herkes bunları görecek. Ayrıca size Mahmut Hoca'nın nasıl vizyoner biri olduğunu şu örnekle verebilirim. Bu pek kamuoyu tarafından bilinmiyor. Mahmut Hoca ile benim bir çay sohbetinde konuşmamız sırasında söylemişti. TS-1400'ün çekirdeğini alıp Altay tankını entegre edip bunu elektrik motorlarıyla destekleyip Altay'a güç grubu üretebileceğini söylemişti. Ama şöyle bir yan var, madem böyle bir şey söyledi bu neden yapılmadı diyeceksiniz. Bunun bakım maliyeti biraz daha fazla. TSK Kara Kuvvetleri bunu istemeyecektir. Çünkü bu türbin motorlu tank, yanlış hatırlamıyorsam Amerikan M1 Abrams tanklarında bu tarz motorlar vardı. Onlar da Alman motoruna döndüler. Hoca şunun bilincinde, tank için motor üretmek zor bir olay ama ondan belki daha da zor olan güç aktarım sistemi, yani şanzıman üretmek. Hocanın sürekli söylediği yıllardır şu: Altay'da motordan ziyade bizim şanzımanda sıkıntı çekeceğiz ve şanzımandan kurtulmamız lazım. Bunun için Altay'a hibrit çözüm üretmeliyiz diye bir önerisi vardı. Tabii dediğim gibi bakımdan gelecek sıkıntılar nedeniyle bakımın masraflı olması ve sahada farklı sıkıntılarla karşılayabileceğinden dolayı bu önerisini pek kabul edilmediğini düşünüyorum. Esas konumuza dönecek olursak, dünkü törende motor başarıyla çalıştı. Sadece Yayın ekibi ve TEI ekibinin arasındaki benim anladığım bir koordinasyonsuzluktan dolayı böyle bir sıkıntı yaşandı. Hani çalışmayan motorla propaganda yapılmaya çalışıyor vesaire diyenler olursa size Twitter'dan konunun uzmanları var. Mesela Sinan Şal hocam var. Twitter'da takip edebilirsiniz. Ondan sonra Gyroscope diye bir hesap var. Takip edebilirsiniz. Ayrıca zaten Defense Türk ekibi de çoğu ekip de yazdı. Yani bu motor için yıllardır gece gündüz çalışan insanlar var. Bu insanların emeğine saygı bekliyorum. <laughs> İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.